Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES videosu çekiyoruz. Ve bugün PES'te istediğimiz kadar maç yapıp verilen ödülleri toplayacağız. Şimdi oyununa başlayalım. Arkadaşlar, dün bir maç yapmıştım da maç kaybetmişim. Çünkü çıkmıştım. Bir yere gidiyorduk, çıkmak zorunda kaldım. Arkadaşlar, size bir kadromu göstereyim isterseniz. Şöyle bir kadrom var. Asamıyorum, alsam bir dakika. Olmuyor. Tamam, şimdi olabilir. Şöyle de Bastoni, ha. Tamam, daha iyi oldu şimdi. Başlayabiliriz şimdi. Ya da bunlara girmeye. Ya hiç oynamadım ki bundan da. <coughs> Ama maç yapalım o zaman.
Arkadaşlar şimdi rakip bulundu. İlerle dedim. Etim Mescid Gücü diye bir takım. Takımı güzelmiş ama. Maradona, Messi. Güzel.
Go out they way not to notice us. The way I was brought up, I hang on the line, just wait on the time, and I came out the well.
<coughs> Ah.
See me blowing up.
Arkadaşlar maça başlıyoruz şimdi. Oha. Oha. Lan. Yapma yapma yapma. Helalsin Sommer. Daha ilk dakikadan gol yiyorduk ha. Martin Odegaard. <clears throat> Hayır. Oy. Ya o ne biçim pas? Oyun da kasıyor zaten. Ne oluyor lan? Ya oğlum ayağında tut. Ya. Ay. Hayır, atamadı. Maradona atamadı Maradona. Oyun çok kötü kasıyor ya.
Çık. Oha. Hayır. Yansamer. Harry Kane. Neymar. Messi. Aldım. Neymar. Hop. Geçti ya. Kaleci mi açıyorum ben az önce? Hayır. <coughs> Rice ne planmışsın arkadaş ya. <laughs> Çok komik esprili. Oha lan. Nereye döneceğimi de biliyor bu benim. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Gidiyoruz lan. Takım batıyor. Anam. Aa. Şöyle. Güzel yere değil. Messi'ye doğru atmışım. Artı 0 mı? Etimesgut gücüymüş takımın. Ben bir değişiklik yapacağım ya.
All the best for members of our fan club celebrating their wedding anniversary today.
Başka ya da yok yok. Şey alayım. Marcus Rashford'u alayım. Sağ bir de yok. Bir de kimi değiştirsem güzel olur. Forvet'e Julian Alvarez'i koydum. İki tane değişiklik yaptım.
Substitution on the field. Number 10, Messi. Number 3,
Ve onlarda Messi çıkmış.
Number 8, Odegaard. Number 9, Kane.
Ya Rashford ya.
Coming on the field, number
Number 95, Alessandro Bastoni. Number 20, Bruno Fernandes. Number 18, Cristiano Ronaldo.
Yapma.
30, Çalhanoğlu.
Substitutions taking place.
Ya yapma şunu. Yapma oğlum. Lan adamın önünde kalıyor. Lukman kim? Ha bu mu? Atalanta'dakiymiş. Lukman. Hakan'ı da almış. Allah. Hocam ben bir şey yapmadım değil mi? Ha. Mükemmel yere. Mükemmel kişiye. De Bruyne. Messi. Messi gidiyor. Messi Rashford'a. Rashford. Veremedi pasını. Messi. Messi. Marquinhos. Rashford. Şimdi Messi. Messi'den Rashford'a. Rashford. Ya adamlar çok iyi bastırıyor.
Attendance for this match was 71,550.
Anam. Kendi takım arkadaşıma kayıyordum ya. Rashford. Marquinhos. Messi orada çok büyük bir açıklık. Marquinhos verdi pasını Rashford'a. Rashford, Rashford, Rashford. Yapma Rashford. Ne oluyor? Rashford yaptı ortasını. Orada ne oldu orada? Şimdi De Bruyne. Neymar kalkamadı. Şimdi Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne'dan Rashford'a. Rashford beklenmeden. Julian Alvarez bekletmeden kaleciye bir kafa. De Bruyne. De Bruyne. Baskı aldık topu. Şimdi Rashford. Rashford. Rashford geçti. Rashford yaptı ortasını. Kaleye doğru gitti. <clears throat> Mükemmel geçti Rashford. Bastoni niye ileride oynuyor? Allah Allah Allah. <clears throat> Hayır, Oha, Bastoni'yi forvete mi aldı? Bir dakika. Ne yaptı Bastoni'yi? Bastoni'yi forvete mi aldı bu? Ona bakacağım. Bastoni'yi ne yaptın oğlum sen? Bekle şuradan. Bastoni stoper o kadar ileride niye oynuyor o zaman? Allah Allah. Forvet gibi oynuyor adam.
Bastoni forvete dönüşmüş. Kesinlikle. Oh. Üf. Hadi kardeşim ya, seni bekliyoruz 2 saattir. He, gelebildi sonunda. Başlattım. Çok uzun. Julian Alvarez. Alvarez indirdi Ronaldo'ya. Ronaldo Messi. Messi Rashford. Rashford Messi'ye tekrar. Rashford. Yine Rashford diyecektim. Olmadı ki zaten. Oy. Casemiro. Ya ne yapıyorsun oğlum? Oo, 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 oo. Aferin be Sommer be. Aferin be. Ne kurtardım be. Bizi şu an tek ayakta tutan Sommer ha. Hayır. Oha. Hayır. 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 Bunlar kalenin dibine gelip vurmak istiyor. Ben anladım. Koş. Çok iyi pas. Çok iyi pas. Julian Alvarez. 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 Hocam. Ay. Çok iyiydi ya. Kaç şutumuz var? 2 şutumuz varmış yalnız. Top bizde daha çok durmuş ama.
And now, please turn towards
Neyse iyiydik.
You are now experiencing my love. Last time I rolled was a medical P, but now my heart's at ease.
Evet. Arkadaşlar ben isterseniz bir PES bir de başka bir oyuna gireyim. Şimdi başka bir oyuna gireyim. Video biraz daha uzasın isterseniz. Bekleyin. Arkadaşlar siz şimdi anlarsınız. Hem size nasıl diyeyim, hesabımı da gösteririm isterseniz. İlk önce şuradan bir şunları alalım. Arkadaşlar benim hediyesi açarken benim bir taktiğim var. Şöyle bir taktik. 4 parmakla dokunuyorsun. Bakın. Ne geldi? Hiper şarj geldi ama. Hiper şarj. Ben Dynamike fulllemedim ki daha. Daha 7 seviye. Fulllemek lazım onu.
İsterseniz siz de böyle bir taktik kullanıp efsanevi yani çıkarabilirsiniz. Az önceki gibi. Hesabımı görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz kostümlere de bakalım. Şöyle de bu. Başka kostümlerim de var. Ama bir tane kostümüm daha var ama kullanmıyorum. Rosa'da kostüm yok. Poco'da da yok. Barley'de var. Gittim bunu ID açarak bilerek yaptım. El Primo'da var. El Corazon. Tabii ki bunda da var. Brock'ta da var. Bull'da yok. Colt'ta var. Yakışıklı Colt. Nita'da yok diye hatırlıyorum, varmış. Evet. Aklımı. Jackie'de yok. Carl'da var. Goblin Carl. Darryl'de var. 8 bit'te var. Dynamike'de yok. Jessie'de yok. Prill'de var. Bonnie'de var. Grom'da yok. Edgar'da var. B'de olması lazım da var, evet. Frank'te yok. Stu'da yok. Stu'yu daha yeni açtım zaten. Emz'de yok. Bo'da yok. Lily'de yok. Evet. Lily'de yok. Bir dakika. Ha, evet. Bir elmasa ihtiyacım var almak için. Mortis'te yok. Buzz'da var. Arkadaşlar ben Godzilla Buzz'ı alamadım. Kasamadık. O yüzden. Bir dakika şurada. Bir dakika arkadaşlar. Supercell ID ne olmuş? Brawl Stars oynuyor diyor. Ha. Tamam. Bir dakika, mesaj mı atmışlar bana? Bakayım. Süleyman Miran arkadaşlık isteği. Yok. <clears throat> Şimdi neyle oynasak, neyle oynasak? Stu'yla girelim. Stu'yu da seviyorum arkadaşlar ama en sevdiğim karakter Rico'dur. Rico'yu çok istiyorum da Rico açamadım ben daha. Ama diğer hesabımda var. Pardon. <laughs> Diğer hesabımda Rico var. Bunda yok. Lan çok kötü attım. Aa. Ya kaçamadım ya. İlk ölen de benim.
Arkadaşlar Ramazan'la bizi oynarken görmeniz lazım. Mükemmel oynuyoruz yani. Öyle böyle değil. Hadi. Hadi. Öldürün onu. Yes. Şimdi herkesin ultisi var. Borsacı Pam. Allah. Piper. Gitti. Cin. Cin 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 cin. Tamam gitti o da. No. Yani bundan süper ender çıktı. Arkadaşlar bu arada 3773 kupayım şu an. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Oyun kasıyor. Tamam arkadaşlar, bir daha 5'e 5 knockout atalım.
Time to brawl.
Kaç kaç. Hayır. Aha gitti. Tek Chester mı kaldı? Hayır. Aferin be Leon.
Rico bir sefer buradan gelmiyor. Allah. Öldür onu, tamam. Tik tik canım arkadaşım. Ben öldürdüm. Üstümüze atlar diye şey yaptım da yok. Geliyor. Ana. Bir tek Darli mi kaldı? Oo! Leon gitti lan. Yandan ben sağdan, seni soldan. Hadi gülüm yandan yandan yandan. Biz korkmayız ondan bundan. Nereye atıyorum ben? Hadi öldür. Öldürürsün. Öldürürsün. Tamam. Şimdi ne veriyor? 100. Kredi. Kredi çok lazım bana. <laughs> Şey açıyorum çünkü gördüğünüz gibi. Max'i açıyorum. Kredi bana çok lazım. Bakın. Rico'yu da bir açamadı. Pam var, Leon var. Ben öbürünü de Rico'yu açtım bu arada. Daha şimdi de Leon'u açıyorum. Öbür hesabımda, annemin hesabı, annemin telefonundaki hesabında. O da iyi bir hesap da işte. Çok az karakter var. Bundaki gibi fazla değil. Fazla da dediğim de yani abartmayayım. Yani orta derecede daha çok az. 80 karakterden Drago da geldi ya. 80 karakterden 27 kaçta kaçı? Dörtte biri. Evet. Dörtte biri. Yani. İlk önce Dynamite gitsin de sıkıntı yok ona. Aa, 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 kaç. Ödüm koptu. Hadi öldür, bas şunu. Sen Rico nereye gidiyorsun? Seçkin Blaze. Ah, Spike. Spike, Spike. Gelin yakalayalım şunu. Gelme lan, gelme lan, gelme gelme gelme. Haydi bas, haydi bas, haydi haydi bas. Haydi haydi bas, bas, haydi bas, bas.
Kaçın. Darli geldi. Aa. Aa geliyor. Tamam, öldür onu. <laughs> Ya bir kupa daha, bir kupa daha lütfen, bir kupa daha. Bir kupa ver. Bir kupa versin ya, bir kupa. Ay vurmasan oğlum. Ne vuruyorsun? Şimdi siz o işimi bitiriyorlar. Poco Poco canım arkadaşım. Poco Poco Poco. Tamam, bu da gitti. Byron Byron. Hayır. Pırıl öldürdü. Haydi. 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 Allah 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 Allah. Nereye gidiyor? Öldü, bitti. Patates. Patates adamsın. Patates adam. Ne diyorum lan ben? Da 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 da. Ben nasıl öldüm arada? Ben nasıl vurmasana oğlum? Ben nasıl vurma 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 lan vurma. Ben nasıl öldüm arada? Ya. Ve bir kupa geliyor. Ha, bunlar az önce efsanevi çıkardım ben. Önceden de efsanevi çıkarıyordum ben. Ne oldu şimdi? Al. Az önce ben efsanevi çıkardım. Allah Allah. Dynamike. Patates adam. Stres şarkı. Kuplu bomba. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın. Bay bay.